Değerli gençler, herkese merhaba. Yeni bir coğrafya denemesiyle karşınızdayız. Aşağıda bir bölgeyle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin aşağıdakilerden hangisine ait olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar bakalım isterseniz. Güneyine doğru çizgisel hız azalır. Biliyorsunuz kutuplara giderseniz çizgisel hız azalır. Demek ki aradığımız merkez güney yarımkürede olacak arkadaşlar. Kuzeye doğru büyüyen enlem derecelerini eleyelim. Bakın otuz beş kırk beş A şıkkı gitti arkadaşlar. otuz beş kırk beş B duruyor. C'de kırk elli C de duruyor arkadaşlar. Bakın aşağı doğru değerler büyümüş. otuz kırk kuzeye doğru enlem derecesi büyümüş. D'de gitti. kırk elli arkadaşlar. Burada da E şıkkını eledik. Peki C mi B mi? Başlangıç meridyenin doğusundadır demiş. Arkadaşlar e, boylam derecesine bakıyoruz. Bakın yüz beş yüz yirmi. Bu sefer B şıkkı aradığımız cevap oluyor gençler. E, C'de ise altmış seksen batıya doğru büyümüş. Bu olmaz. İkinci soruya geçelim. Güney yarımkürede alçak basınç merkezine ait aşağıdaki grafikte bir hata yapılmıştır. Buna göre gradyandaki yanlış yukarıdaki maddelerden hangisiyle hangilerinde düzeltilmiştir diyor. bir. Basınç değerleri merkezde az, çevrede fazla olmaları demiş. Arkadaşlar bakın bu bir alçak basınç ise merkezde basınç düşük, çevrede yüksek olması lazım. Burada ise tam tersi bin yirmi üç bin yirmi bir olmuş bakın. Ee, yani bunun yapılması doğru olur. Bir kesinlikle olacak. Bir olmadı şıkları eleyelim. Rüzgarlar merkezden çevreye doğru esmelidir demiş. Arkadaşlar bu doğru bir ifade değil. Bildiğiniz gibi. Ee, çünkü e, alçak basınçta çevreden merkeze doğru eser. Bu olmaz. Rüzgarın sapma yönü saat yönünde olmalı demiş. Saat yönünde kuzey yarımkürede olur arkadaşlar. Bu güney yarımkürede biliyorsunuz. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü soruya. Ekonomik faaliyetlerin yoğun olduğu alanlarda insanın doğal çevre üzerindeki etkisi daha fazladır. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangisinde bu etki daha azdır? Yani insanın doğal çevre üzerindeki etkisi daha az olan yer arkadaşlar nüfusun, sanayinin az olacağı yerlerdir. Burada bizim Afrika ile Avustralya'nın kısmını almamız lazım. Diğerlerinde arkadaşlar Doğu Amerika'da, Batı Avrupa'da ve Çin'de oldukça biliyorsunuz nüfus fazladır. Dolayısıyla cevabımız üç ve beş, Avustralya ve Afrika, özellikle Orta Afrika bulunduğu yer seyrek arkadaşlar. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir yere ait ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu yerde aşağıdaki bitki türlerinden hangisinin daha yaygın olması beklenir? Arkadaşlar şimdi grafiği tanıyalım isterseniz. Bakın grafikte özellikle Mart-Nisan aylarında bir yağış artışı var. Şöyle baktığınızda gençler. Yaz aylarında da yağış düşüyor.
Ve sıcaklıklar sıfıra kadar inmiş. Dolayısıyla bu klasik arkadaşlar karasal iklimdir. Dolayısıyla cevabımız geven ve çoban yastığı bitkileri olması lazım. Bunlar biliyorsunuz karasal iklimdeki bozkır bitki örtüsünde görülen türlerdir. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, beşteyiz gençler. Aşağıdaki haritada Hint Okyanusu'nda gerçekleşen bir depremin merkez üssü gösterilmiştir. Bu depremden sonra oluşabilecek bir tsunami'nin aşağıdaki ülkelerden hangisinde görülmesi beklenmez? Şimdi gençler bakalım Japonya, bakın Japonya'nın olduğu yer şu noktaları koyduğum yer. Dolayısıyla Pasifik Okyanusu'ndaki bulunan e, Japonya Hint Okyanusu'ndaki bir deprem sonrası oluşacak tsunami'den etkilenmez. Cevabımız gençler A'dır diyoruz. Peki diğerleri niye etkilenir? Bakalım. Hindistan. Bakın Hindistan burası arkadaşlar. Dolayısıyla bu dalgalar, tsunami burayı vuracaktır. Avustralya burası gençler. Buraya da gelecektir. Somali. Bakın şu bölüm Somali gençler. E, buraya da gelecektir. Umman'da yine şu nokta Arap Yarımadası'nın olduğu yerdeki nokta. Dolayısıyla arkadaşlar bakın buranın hepsi etkilenir ama Japonya etkilenmez. Evet gençler, bir T Y T denemesinin sonuna geldik. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Hepinize e, arkadaşlar başarılar diliyorum hepinize. Hoşçakalın.